Gerçekten akıl alır gibi değil. Yani utanç duymaları gerekirken Ömer Halisdemir'le ilgili böyle bir dava açılacağının ifade edilmesi, yani ben hakikaten şok geçirdim. Yani bir türlü kabullenemedim. Hatta şaka gibi falan da geldi. Yani sizin anlatımınızdan da gördüğüm kadarıyla böyle bir davanın açılıp açılmayacağı da henüz daha kesinlik kazanmış değil. Ama şunu açık söyleyeyim. Velev ki böyle bir dava açılmış olsun. Yani vuran kişi hayatını kaybetti, şehit oldu. Muhtemelen herhalde bir ne bileyim bir tazminat gibi falan bir ekonomik bir şeyi mi hedefliyorlar onu bilemiyorum. Hani böyle bir davayla. Böyle bir dava açıldığında ben inanıyorum ki yüzlerce avukat, yüzlerce avukat bu davada Ömer Halisdemir'in avukatı olarak, ailenin avukatı olarak orada olurlar. Buradan ben de açıkça şunu söyleyeyim. Asla ihtimal vermiyorum ama velev ki işler ters gitti, şu oldu, bu oldu. Ömer Halisdemir'in ailesinin bu süreçte eğer bir dava olur ve kaybedilirse bu davada kaybedilecek her türlü tazminatı ben burada karşılamaya hazırım. Bak bunu çok açık söylüyorum.
Bunu da evet yeni bir gelişme olarak duymuş olalım.
Kuruşuna kadar, bak kuruşuna kadar. Savunma konusunda avukat, hukukçu olsam avukat olarak da o davaya girerdim. Bak çok açık söylüyorum, davaya girerdim, savunurdum. Ama hukukçu olmadığım için bir şey diyemiyorum ona. Ama biliyorum ki bu davaya gönül vermiş yüzlerce insan burada avukatlık yaparlar. Bu davanın Allah korusun böyle bir şey asla ihtimal vermiyorum. Yani bu süreçte kaybedilmesi durumunda da ailenin ödemeye mahkum edilmiş bütün tazminatını ben burada ödemeye hazırım yani.
Zaten Türkiye Barolar Birliği Başkanı da böyle bir davanın açılması halinde bile kazanılmasının çok zor olacağını ifade etmiş.
Onu da çok açık söyleyeyim yani.
Evet, zor kazanılacak bir dava. Böyle bir şey olacak gibi görünmüyor.
Zaten bu konuda hiç sıkıntı olmaz. Yani Türkiye'de milyonlarca yiğit çıkar ve bunu da üstlenir. Hiç problem olmaz. Burada asıl tartışılması gereken, hani böyle bir sonucun hukuk sistemi içerisinde çıkacağını varsaymak bile hakikaten zul yani. Ki ben asla ihtimal vermiyorum. Yoksa mesele parasal boyutu değil yani, bunu bir şekilde birileri öder. Ama hakikaten yani siz bu memleketi bir işgal hareketine kalkışacaksınız. Ondan sonra da utanmadan, sıkılmadan kalkacaksınız. Burada dava açacaksınız. Yani kabul edilebilir gibi değil. Onların dava açma niyetine geçtim. Yani bu hukuk sistemi içerisinde de böyle bir davaya da hak vereceksiniz. Yani akıl alır gibi değil. Yani asıl 15 Temmuz o zaman gerçekleşmiş olur yani.